Scouting serimizin yeni bölümünden herkese merhabalar. Bugünkü oyuncumuz Alexis Manyoma. Manyoma Kolombiya Ligi'nde Cortulua forması giymekte. Oyuncu 3 Ocak 2003 tarihinde Kolombiya'nın Tejeda kentinde dünyaya gelmiş. 10 numara ve kanat mevkilerinde görev alabilen bir profilken sol ayağını etkili kullansa da çift ayak olduğunu gözlemledik. Oyuncumuz Cortulua formasıyla toplamda 32 maça çıkmış, 3 gol 1 asist yapmış, 2018 dakika sahada kalmış. Aynı zamanda Kolombiya U20'de ise 2 maçta forma şansı bulmuş. Cortulua formasıyla kariyerinde 32 maça çıkan oyuncu 2022 sezonunda ise 21 maçta forma şansı bulmuş. 3 gol 1 asistlik bir performans sergilerken 1439 dakika sahada kalmış. 2021 yılında ise 11 maçta forma şansı bulmuş. Oyuncu genel olarak 10 numara mevkinde forma giyip asist ve gol üretse de orta sahanın sağında, solunda ya da merkez orta sahada da forma giymekte. Oyuncunun videosuna geçmeden önce oyuncu hakkında birkaç bilgi vermek istiyorum. Oyuncu zon 14 dediğimiz alanda 10 numara mevkinde oynadığı pozisyonlarda sıklıkça bulunan, o bölgeyi kapatıp opera edebilen bir futbolcuyken yine kanatlarda oynadığı anda half space dediğimiz alanlara girerek ters ayaklı rolünde oynayabilen bir profil. Sağ ayağını ve sol ayağını kullanabildiğini söyledik. Sağ taraftan içeri kat ettiğinde sol ayağıyla etkili şutlar atabilen, sol taraftan yine sağ ayağıyla etkili şutlar atsa da sağ kanatta oynadığında da çizgiye indiği pozisyonları çokça izledik. Yine orta saha merkezde oynadığı maçlarda ikili mücadelelerden çekinmeyi, yine tekniğini konuşturabilen bir profil. Şimdi sizi oyuncunun videosuyla baş başa bırakıyorum. Herkese iyi seyirler.